Successfully.
Döküldür bakalım şimdi.
Oğlum dün gelen karı vallahi bak Memiş. Vallahi karı sana gelir oğlum her gün.
Eğlenceli başlar bundan sonra biz oynarsak. Senin için. Come on!
Come on Memiş. <laughs> Come on. <laughs>
Çaldığın o kalbi yerine koy lütfen.
Ne haber?
Eğer hislerinden pek emin değilsen.
Vay be. Biskolata erkeği gibisin yemin ederim Memiş be.
Aradığın aşksa en güzelinden, o zaman başka açarım kapıları, hazırım dünden.
Vallahi billahi. Oh yeah.
Çaldığın o kalbi
Şuraya bir hamur mamur getirin, biskolata erkeğini oynatalım.
koy lütfen. Eğer hislerinden pek emin değilsen. Aradığın aşksa en güzelinden, o zaman başka açarım kapıları, hazırım dünden.
Oh yeah. Oh yeah. <laughs>
O sen olsan bari, sen olsan bari, sen olsan bari, sen olsan bari, hazırım diyorum dünden.
Sen olsan bari. Sen olsan bari. Oh yeah. <laughs>
Düşmüyorsun dilimden, olan olmuş zaten. O sen olsan bari.
Oh yeah. <laughs>